Arkadaşlar bugün çok bir şey yapmayacağız bu videoda. Biraz sandık açacağız. Bunun dışında bir de biraz gelecek olan güncellemeden bahsedeceğim, en azından onu söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz üzere 3 yeni kostüm, aslında 4 yeni kostüm, bir de kategori 3 geliyor. Wong karakterine kategori 3 ve kostüm geliyor. Bunun dışında Doctor Strange, America Chavez ve Scarlet Witch karakterlerine de kostüm geliyor. Arkadaşlar şimdi bunun hani bir yıl dönümü için küçük bir güncelleme olduğunu varsayabiliriz. Aslında normalde güzel bir güncelleme ama dediğim gibi genelde yıl dönümünden önce büyük bir güncelleme yapıyorlar. Ve ben bunun daha bu güncellemenin part 1 olduğunu düşünüyorum. Hani bunun bir part 2'si de gelir büyük bir ihtimalle farklı karakterlere. Belki işte Baron Mordo'ya gelir, belki işte ne bileyim Profesör X karakterine gelir ki zaten bu kostümü pek iyi değil bildiğiniz üzere. Onu da zaten geldiği zaman dediğim gibi detaylarını paylaşırım. Ama bunun dışında 4 karaktere gelecek. Bunlar için de ben video çekmeye çalışacağım. Ki zaten ben bütün karakterlere kastım şu anda. Wong örneğin 70'e kastım. Ekipmanlarını falan fullledim. Kostümü gelince bunun hakkında gene detaylı bir video çekeceğim. Bunun dışında Doctor Strange'e bir kostüm geliyor. Bunun hakkında video gelecek. Kategori 3'e basmıştım zaten. America Chavez geleceğini duyduğum zaman potansiyelini açtım. Bakalım kostümü de iyi bir şey olabilir. Umarım iyi olur. Ve bunun dışında da arkadaşlar Scarlet Witch karakterine de bir kostüm geliyor. Değerini yitirmişti ama kostümden sonra çok daha sağlam bir şey olabilir. Umarım olur. Onu da göreceğiz. Bunun dışında arkadaşlar biraz da sandık açalım istiyorum. Bilmiyorum sandık videolarını ne kadar seviyorsunuz ama umarım iyi bir şeyler alırız. Siz de bu tür işte hikaye sandıklarını ya da artefakt sandıklarını açıyorsanız size ne çıktığını falan yorumlara yazabilirsiniz. Bazıları işte CTP ya da prekart falan çıkarabiliyor. Bazıları gerçekten şanslı oluyor çünkü. Bakalım, ben çok şanslı değilim ama umarım bir şey çıkarabilirim. Bu arada ben buradan şu ana kadar prekart alamadım hiç. Ancak bir kere CTP aldım şuradan. Boyutsal çarpışma kısmından. Burada da 21 sandık varmış. 21 sandık açacağız. Belki bir ihtimal CTP falan alabiliriz. Ben bir keresinde buradan sezgi CTP almıştım. Onun dışında bir şey alamadım. Bakalım ilk buradan başlayalım o zaman. Madem buraya girdik. Şöyle kanala bakalım. Birinci kanaldaymışız. Şöyle kanal değiştirelim. Ne bileyim 9'a girelim. Değişiklik olsun. Belki burada şansım yaver gider. Bir başlayalım bakalım bir şey çıkacak mı? Toplam 21 sandık var burada. Tür geliştirme bileti istemiyorum. Özellikle kategori 3 malzemeleri bana çok lazım. Bunu da istemiyorum. Kategori 3 malzemeleri gelirse işte boyut özü gibi. Aynen bu çok güzel oldu. Ya da titan bileşen paketi gibi. Bunlar bayağı işime yarar. Çünkü işte Wong Custom, işte Doctor Strange Custom, America Chavez Custom falan derken elimde pek kalmadı. Ama şu anda bayağı kötü gidiyoruz. Tür bileti istemiyorum. Verme artık. Çok güzel. Bunlardan verebilirsin. Hadi. Bir CTP de hiç fena olmaz ama vereceğini de çok tahmin etmiyorum.
Tür bileti çok fazla oldu elimde artık. Yeter. Hadi. Bunu da istemiyorum. Bu güzel. Bu arada arkadaşlar benim şahsi fikrimi soracak olursanız güncelleme için ben Wong karakterinin daha çok lider ve destek olarak falan geleceğini düşünüyorum. Yani o açıdan bir güncelleme alacağını tahmin ediyorum. Kategori 3 geliyor ama ben çok büyük bir yani güncelleme alacağını düşünmüyorum, öyle söyleyeyim. Hani çok güçlü olmayacak bence ama lider ve destek yönünden çok güçlü olabilir. Özellikle Doctor Strange'e ben iyi bir buff vereceğini düşünüyorum o karakterin. Onu da göreceğiz. Dediğim gibi test edeceğim zaten. Doctor Strange öte yandan bence çok sağlam olacak. Özellikle ABX'te falan çok işimize yarayacak diye tahmin ediyorum. Scarlet Witch için konuşacak olursam belki tekrar ABX metası olabilir. Bildiğiniz üzere Tina bu karakteri geçmişti. Belki Tina'nın yerini tekrardan alabilir. Bu da ihtimal dahilinde. Bunun dışında belki biraz baş düşmanlarda falan etkili olabilir. Buradan kaç sandık vardı? 7 varmış, 6 kaldı. Onun dışında da yani emin değilim. Göreceğiz. Scarlet Witch'ten mi bahsediyordum ben en son? Aynen. Bir de işte America Chavez karakteri var. Bu karakter de arkadaşlar şimdi dövüşçü kadın günün de açıkçası çok iyi bir karakter yok. Şu anda en iyisi Sif diyebilirim. Ama Sif bile yeterli bir karakter değil. Ben açıkçası Sif karakterine öfke CTP takıp ABX'te etkili bir şekilde kullanırım diyordum. Hani o günde benim özellikle iyi bir karakterim yok. O nedenden dolayı iyi olabilirdi ama America Chavez yerini alırsa eğer ben öfke CTP ona takacağım ve öfke CTP ile olan bir videosu da gelir. Hatta dikili taş ve öfkeyle denediğim bir video gelir. Bakalım hangi türlü daha yüksek skor atıyormuş, ona da bakarız. Ama dediğim gibi ne kadar iyi olduğuna bağlı. Belki PvP'lik olarak da gelebilir. Çünkü America Chavez'in son kostümü, yani bu güncellemeden önce var olan kostümü biraz PvP'lik. Hani PvE'den ziyade onu da tabii ki göreceğiz. Şöyle biraz daha açıyorum. Kaldı bir. Şu ana kadar hiçbir şey alamadık maalesef. İyi anlamda pek bir şey alamadık. Sonuncusuna gireceğim. Belki bir ihtimal prekart falan gelir. Belli mi olur? 10 tane de burada varmış. 5 yıldız kart hiç istemiyorum. En azından 6 verirse daha iyi olur. 5 veriyor gene. Hiç değilse kategori 3 malzemesi versin ya. Aynen, bunlar güzel. Bunlara itirazım yok.
Devam ediyorum. Yani şu anlık çok iyi gitmiyoruz. Yani hiçbirinden adam akıllı bir şey alamadım. 6 yıldız kart biraz daha iyi 5 yıldıza göre. Boyut özü güzel. 2 tane kaldı. Pre kart verseydi çok iyi olurdu ama tabii ki vermedi. Bu da sonuncuydu. Biraz artefakt sandığı açalım. Çok bir şey yok elimde ama belki bir ihtimal bir şeyler alabiliriz. Yani hiç değilse bir pasif artefakt falan alırsam güzel olur. Direkt açacağım. Pek bir şey yok. İkincisinden de yok. Buradan da yok. Hadi bir pasif artefakt var ya. Bu da yok. Bundan da yok. Bundan da yok ve o güzel ama White Fox benim elimde vardı zaten ya. Yanlış mı hatırlıyorum? Gene bakayım ama elimde olması lazım. Aynen varmış zaten elimde. Bir tane daha geldi. Oo, bir tane de yedekte varmış hatta. Yani pek işime yaramadı. Şurada çıkanları parçalayacağım. Tekrar. Bir iki sandık falan belki açabiliriz tekrardan. Şöyle tekrar satın alı tıklıyorum. Şöyle bir daha deneyelim. Evet, gene vermedi. Şöyle acaba bir kere daha açabilir miyiz diye merak ediyorum da. Genelde 1 ve 2'yi parçalıyorum. Çok işime yaramıyor. Çünkü çok fazla var elimde. Hani 3 yıldızdan falan da çok var. Şöyle gittiğim zaman aynen. Yani bayağı olduğu için artık çok dediğim gibi 1-2 yıldızları tutmuyorum. Ama sizin elinizde arkadaşlar yoksa açıkçası 2 yıldızları da tutabilirsiniz bence. Evet, sanırım sandık açma <laughs> videomuz da bu kadardı. Bu arada arkadaşlar son olarak videoyu bitirmeden önce birkaç bir şeyden daha bahsedeyim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere 7. yıl dönümü etkinlikleri neredeyse geldi. Hatta onun için de tarih vermem gerekirse eğer tam olarak 2 gün sonra... Aa, bu arada şimdi fark ettim. Arkadaşlar bir gün 21 saat içinde bitiyormuş. Büyük ihtimalle şey olacak burada. Yarın güncelleme notları paylaşılacak. Karakter detayları falan paylaşılacak. İşte hangi karakterin ne tür bir güncelleme geliyor, kostüm özellikleri falan bunlar paylaşılacak. Bunların da ben bilgisini veririm geldiği zaman. Ertesi günde güncelleme gelecek. Onun da bilgisini vereyim. Yani büyük ihtimalle öyle olacak. Çünkü 2 gün bitmesine kalmış. Bu etkinlik bittiği zaman 7. yıl dönümü etkinlikleri başlar diye düşünüyorum. Bugün ayın kaçı? 24'ü, yarın 25, 26'sında demek ki güncelleme geliyor. Ya güncelleme ile beraber gelecek yıl dönümü etkinlikleri ya da çok kısa bir süre sonra gelecek. Ben güncelleme ile beraber geleceğini tahmin ediyorum. Tabii ki onu da göreceğiz. Event notları falan yayınlanırsa onları da, yani onlardan da bahsedeceğim. Onları da sizinle paylaşacağım. Evet, az kalmış. Arkadaşlar bu kristallerinizi dediğim gibi hala harcamadıysanız tutun.
Bu arada eğer ki 7. yıl dönümü etkinlikleri gelmezse, eğer ki işte hani bu gelecek olan güncellemede satılan kostümler 875 kristal olursa bile almamanızı tavsiye ederim. 7. yıl dönümüne saklamanızı tavsiye ederim. Çünkü kristal harcama etkinliği de geliyor aynı zamanda. Bu da işte yani çoğu zaman böyle oluyor. Her zaman olduğunu söyleyemeyeceğim ama o sayede de arkadaşlar kristallerinizi harcayarak da belli ödüller kazanabilirsiniz. Özellikle 10.000 kristal, 9.000, 10.000 falan civarı bir kristal biriktirdiyseniz kesinlikle güncellemede o kostümleri almayın ta ki 7. yıl dönümü etkinlikleri gelene kadar, ki zaten o zaman bütün kostümler %50 indirimde oluyor. O sırada harcarsanız eğer biraz daha iyi olur. Bu sayede işte kristal bonus görevini falan tamamlayabilirsiniz ki böyle bir bonus görev olacak. Alt tarafına gelecek işte. Kristal harcadıkça belli ödüller alabileceksiniz. Ki muhtemelen bunun duyurusunu da yakın zamanda yaparlar. Sanırım bahsedeceklerim bu kadardı. Evet arkadaşlar, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Siz sandık falan açıyorsanız bu aralar biriktirdiyseniz, açtıysanız, bir şeyler çıktıysa bunu yorumlara yazın. Ben de merak ediyorum. Açıkçası CTP ya da prekart aldıysanız özellikle yazın. Yani benim o yönden hiç şansım yok. Sadece dediğim gibi bunca zaman oynuyorum, sadece bir kere çıktı. Belki size çıkmıştır. Onu da merak ediyorum. Dediğim gibi yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Bay bay.